Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, en iyi S H I B geliştiricileriyle ilgili yeni uyarılar yayınladı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip paylaşarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına, bilinirliğinin artmasına katkıda bulunabilirsiniz. Shiba Inu topluluğu tarafından yönlendirilen bir dolandırıcılık farkındalık kanalı olan Shibarmy Scam Alerts, halkın dikkatini dolandırıcılar tarafından uygulanan en son taktiklere çağırdı. Kanal, Shiba Inu topluluğu üyelerini, en iyi Shiba Inu geliştiricileri Shytoshi Kusama ve Kaldairia'nın kimliğine bürünen sahte Telegram hesaplarının varlığı konusunda uyarmak için iki kullandı. Dolandırıcılar Shiba Inu geliştiricilerini taklit ediyor. Lider geliştirici Kusama'yı taklit eden iki farklı Telegram hesabının ekran görüntülerini paylaştı. Her iki hesabında Kusama'nın resmi Telegram adı kullanılarak oluşturulduğu dikkat çekiyor. Ancak kullanıcı adında fark görülebilir. Benzer şekilde kötü niyetli aktörler de üst düzey Shibarium geliştiricisi Dhairya'nın kimliğine bürünen sahte bir Telegram hesabı oluşturdu. Telegram adı şüphelenmeyen yatırımcıları yanıltabilirken, kullanıcı adına daha yakından bakıldığında dolandırıcılık eylemi ortaya çıkıyor. Örneğin, sahte Dhairya Telegram hesabının arkasındaki aktörler, orijinal kullanıcı adını değiştirerek et k Dhairya yerine et k bir Dhairya olarak değiştirdiler. Shibarmy dolandırıcılığı kullanıcıları dikkatli olarak uyarıyor. Özellikle Shibarmy Scam Alerts, Shiba Inu topluluğu üyelerini, kötü niyetli kişilerin kötü niyetli bilgiler yaymak ve insanları sahte platformlara yönlendirmek için sahte Telegram hesapları oluşturduğu konusunda uyardı. Bu hareketin ardındaki amaç, insanların varlıklarını çalmak veya onları bilgilerini kötü amaçlarla paylaşmaya ikna etmektir. Bilgi için yalnızca güvenilir kaynaklara güvenmenin önemini vurgulayarak Shiba Inu topluluğu üyelerini dikkatli ve tedbirli olmaları konusunda uyardı. Kanal ayrıca Shiba Inu meraklılarına, resmi ekibin hiçbir üyesinin bilgilerini ifşa etmek veya cüzdanlarını herhangi bir platforma bağlamak için kendileriyle iletişime geçmeyeceğini de hatırlattı. Ayrıca kullanıcıları herhangi bir şüpheli etkinliği bildirerek diğer topluluk üyelerini korumaya teşvik etti. Shiba Inu yatırımcılarını hedef alan dolandırıcılıklar artıyor. Açığa çıkmasına rağmen kötü niyetli aktörler, şüphelenmeyen Shiba Inu yatırımcılarından yararlanma arayışlarından vazgeçmediler. Bu dolandırıcılar, sosyal medyada sahte hediyeleri teşvik etmek ve şüphelenmeyen topluluk üyelerini yasa dışı web sitelerine yönlendirmek de dahil olmak üzere çeşitli taktikler uyguladılar.
Artık yasa dışı paylaşımlarına özgünlük kazandırmak için Kusama ve Dhairya da dahil olmak üzere Shiba Inu ekosistemi ekibinin üst düzey üyelerinin kimliğine bürünüyorlar. Geçen yıl, Kusama'yı taklit eden sahte bir X hesabı, ağın iki nokta sıfır sürümünün lansmanını kutladıktan sonra sahte bir Shibarium hediyesinin tanıtımını yaptı. Daha önce bildirildiği gibi, popüler Shiba Inu fenomeni S H I B Connect, gönderinin Kusama'dan olmadığını vurgulayarak üyelerini çekilişe katılmamaları konusunda uyardı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir, finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.